Tabii ki biraz önce konuştuğumuzdan ötürü seni mutlu eden fotoğrafımızı ben koyalım isterim, arkamızda dursun.
Hı hı.
Bu arada da Sana Rağmen albümünü konuşalım isterim. Allah be! Nasıl özledim ya.
Sezen. <chuckles>
Sezen, seni görsem, çok uzun zaman oldu görmeyeli ve çok özledim. Bu aralarda o kadar çok adını anıyorum, denk geliyorum, sohbet ediyorum etrafımda Sezen'le ilgili.
Hı hı.
İstanbul'da artık galiba gelmiş, bir böyle gidip kapısına dayanasım var yani.
Tabii. <chuckles>
<chuckles> Benim de gizli şifalarımdan biri, uzaktan uzaktan bana hep şifa olmuş bir isim.
<chuckles> Ya, kapısına çok insan dayanıyor ama, Sezen'e de bunu sormadım ama çok anlatmak istiyorum.
Evet. Lütfen.
Gizli bir hikâye, bir bilgi olarak, hani, anlatabilir miyim bilmiyorum. Umarım kızmaz bana ama geçenlerde onun evinde otururken, işte, evde görevli olan aynı zamanda da Sezen'in yakınlarından İnci ablamız, Sezen'in uzun zaman terzisiydi, şimdi hâlâ yanında.
Ha. Hı hı.
Dedi ki ya Sezen Hanım dedi, hani, bir çocuklar geliyorlar durmadan, ben de hani gönlüm el vermiyor artık daha fazla geri çevirmeyeceğim. Ne çocukları filan dedi Sezen de. Ya dedi böyle 10 yaşlarında çocuklar, 2 tane oğlan, biz Sezen Aksu'yu çok seviyoruz, tanışmak istiyoruz diye ön kapıya geliyorlarmış. Sezen dedi ki aa dedi küçücük çocuklar geri çevirmeyelim. Tabii ki gelsinler filan. Biz de böyle gayet sakin oturuyoruz yani. Hani ne olacak acaba? Hani şey zannediyoruz. Ay işte Sezen abla hadi fotoğraf çektirelim seni çok seviyoruz falan.
Evet.
Çocuklar böyle içeri girdiler. Anında ağlamaya başladılar Ceyda.
A!
Oldular böyle. Zaten benim bütün bu çeşmeler direkt açıldı çünkü orada biraz o küçük minik Ceylan'ı da gördüm. Dedim ki ah ben de böyleydim işte.
Ah!
Sezen de böyle aa oğlum ne oldu size filan hemen oturttu. Çocuklara gazoz getirin filan. Dedi ki siz beni nereden tanıyorsunuz? Yani 10 yaşında 2 erkek çocuğu beni niye sever diyor.
Evet.
Sezen'in de böyle kendini küçümsemesi yani şey olarak Sezen Aksu'yu büyütmemesi vardır biliyorsun.
Evet.
Hani ben kimim ki diyor ki hani Türkiye'deki insanların %80'inin hayatını değiştirmiş, dokunmuş biri olmasına bebek hali bilmiyorlar da.
Evet. Tam olarak. %20'si de bebek olduğu için henüz dokunmadı. Onlar büyüyünce dokunacak.
Aynen öyle. Ve çocuklar işte ben de yine şey zannediyorum işte diyorum herhalde işte İstanbul İstanbul olayı seviyoruz Sezen abla diyecekler ya da hadi bakalım Şinanay falan diyecekler zannediyoruz. Aa, çocuklar demezler mi biz Ünzile'yi çok seviyoruz. Biz Firuze'yi çok seviyoruz Sezen ablacığım işte biz seni kimler aldığı çok seviyoruz falan.
10 yaşında.
Bizim böyle ağzımız açık kaldı. Yani işte aslında bu. <chuckles> Yani biz şey zannediyoruz ya bütün çocuklar TikTok'ta işte bütün çocuklar ne bileyim aklı bir karış havada falan. Yok öyle değiller ve hani Çok etkilendim. Ben tabii hüngür hüngür ağladım.
Aşkım.
Benim de evde böyle bir iki müzisyen arkadaş daha vardı. Hep bir dalga geçtiler, eğlendiler o halimle ama hepimizin çocukluğunu gördüm orada. Çünkü Sezen'e olan benim de bağlılığım böyleydi.
Ne güzel.
O nedenle de işte hayatındaki en önemli fotoğraflardan biri ne olur deyince bu ve bir fotoğraf daha vermiştim.
Evet, çok güzel.
Size belki onu da koyarlar.
Tabii koyarlar şimdi.
Böyle şey, birlikte müzik yaptık.
İşte gördüm.
Evet, yani benim önümde şarkı sözleri var, onun önünde sepeti ve yine şarkı sözleri. Birlikte şarkı yazdık. Bu albümdeki bütün şarkılara eli dokundu. Acaba böyle desen daha mı doğru olur? Ya da bak benim 40 yaşındaki çok sert hallerim gibi yazıyorsun. Orayı biraz yumuşatalım mı acaba? Çok mu pişman olursun bu laftan? Ya da iyi tamam hadi yaz bakalım filan gibi. Ya da ilk satırı ben yazdım. Sen şimdi buna ne demek istersin? Söyle bakayım filan ki Sezen Aksu'yla birlikte şarkı yazmayı geçtim. Sezen'in şarkı yazarkenki halini gözlemlemek, onu incelemek, analiz etmek, yani çok büyük bir onur ve şans ve şeref benim için.
Evet. Evet.
O şimdi böyle şeyler söylediğim için çok kızacaktır yine. Hiç sevmiyor övülmeyi ama kusura bakmasın.
Seviyoruz. Ne yapalım? Seviyoruz. Seni seviyoruz. Ben biliyorum zaten. İzliyorsun mesela. Yani hepimizi takip ediyorsun. Her şeyi biliyorsun. Biz de seni çok seviyoruz. Ne yapalım ya? Ben geleceğim sana galiba haftaya. Haberin olsun, kapıyı çalacağım ve geleceğim. <chuckles>
Evet, kusura bakma diyorum. Bazen evde onun şarkılarını açıyoruz yani böyle aranjör arkadaşlar var.
Evet.
Diyorum ki ya Sezen'in şu albümündeki şu intro çok güzeldi ya da şu şöyleydi falan. Tabii biz sonuna kadar şarkıyı dinliyoruz sonra.
Tabii.
O da böyle şey diyor, ay bu kadının şarkılarını sonra dinlersiniz evinize gidince yeter artık filan diyor. Ya böyle acayip tatlı, dünyanın en mütevazı insanı, en insanı motive eden, rahatlatan insanlarından birisi.
Ve en zeki bence.
Yani benim kesinlikle yani benim annem babam anlamıyor bazen telefonda sesimi. Sezen böyle 3. cümlede senin sesin niye böyle biraz buruk bakayım anlat filan. Bir de adına da bence <chuckles> hali hani Sezen, seziyor, her şeyi seziyor yani.
Evet, evet. Ya biz nerede hani karşılaşsak öyle sık sık karşılaştığım, çok maalesef zaman geçirebildiğim biri değil ama karşılaştığımız her yerde bütün hikayeme hakim.
Hı hı.
Sen gel bakayım, gel bakayım yapar.
Hı.
Ben eğilirim böyle. O öyle oldu, bu böyle oldu, onu şey yapma, oradan öyle olur, tamam o da hallolur falan diye. Ben böyle hani Allah'ım ya Rabbim, hayran olduğum kadın benim bütün hikayeme sahip ve bana yorum yapıp içimi ferahlatıyor. Nasıl büyük bir, yüce bir gönül yani. Beni çok etkiliyor her anlamda.
Çok. Çok, çok.
Çok kıymetli.
Yani evet, biz de böyle işte 2008'de galiba tanıştık Sezen'le. Ben tabii çok uzun yıllar onunla hep yan yana geldim. Aynı sahneye de bir sürü Başka sanatçılar ve Sezen ve ben şeklinde çıktık ama hiçbir zaman gitmedim yanına hani tanışmak için.
Ne güzel. Ay ne şanslısın.
Çünkü zaten o bana yapacağı bütün iyilikleri yaptı uzaktan da olsa çocukluğumdan beri diye. Bu albümde zaten ona ve Ortaçgil'e ithaf ettiğim bir şarkı var. O Yoktunuz'un sonunda Sezen'in sesi şimdi bir plakta dönüyor ve gözlerim her şeyi daha iyi görüyor. Ortaçgil'in sesi bir plakta dönüyor ve gözlerim her şeyi daha iyi görüyor diye. Gerçekten de birçok şeyi çok daha iyi görmemi, anlamamı sağladıkları için buradan da onlara çok teşekkürlerimi iletiyorum.
Şimdi Mabel Matiz'in de ortak bestesi olduğu Bir Feda Daha.
Hı hı. Evet. Ben aslında şarkının nakaratını yazdım ve Mabel'e gönderdim.
Tamam.
Dedim ki buna böyle bir verse, yani ilk giriş, bir A, B vesaire yazarsan, beğenirsen eğer, hani ortak bir şarkımız olsun diye.
Tamam.
O da hemen yazdı, böyle bir gitarla çalmış etmiş filan. Çok tatlı böyle bir A, B yolladı. Sonra o bir süredir kenarda duruyordu bu beste.
Tamam.
Ben de bu albüme başladığım zaman işte Sezen'e gittiğimde, Sezen aç bakayım şu şarkılarını, bohçanı bir bakalım neler var dedi.
Evet. Ah! Çeyiz bohçanı aç.
Aç bakalım, açtım. Filan dedik, yani Sezen istiyorsan gir sözlere, hani bir düzeltmek istediğim bir yer falan var dedi, bakayım dedi. Hemen aldı böyle kalemi, kağıdı. Yani öyle bir girdi ki ağzına burnuna girdi şarkının, yani böyle pat küt filan.
Gerçek.
Ben diyorum ki tamam bu söz oldu Sezen. Bir dakika kız diyor, beklesene diyor. Yani daha iyisini bulacağım filan diyor. Gerçekten bir cümleye 25 farklı alternatif bulabiliyor filan. Acayip bir şarkı yazarı. Ve bunu böyle hani yarım saatte filan yapabiliyor. Biz böyle inanılmaz bir hale soktu şarkıyı.
Hani İngilizce'de gifted derler ya.
Gifted. Ya acayip bir şey.
Hani bu bir şey, yani yeteneğin hediye edildiği insanlar.
Evet, evet.
Gerçekten onlardan en başında gelen isimlerden biri.
Yani hediye de var bence kesinlikle ama Sezen'in tabii kendini müthiş bir geliştirmişliği ve gözlem yeteneği, okumuşluğu vesaire de buna eklenince artık yani hiç kimsenin ulaşamayacağı seviyelere gelmiş.
Evet. Evet, gerçekten öyle.
<clears throat> Böylece aslında bir feda daha lafı da Sezen'in hatta. Üçümüzün ortak bir...
Bir feda daha uzun zamandır duyduğum en güzel laf olabilir.
Evet, yani artık kalmadı sana verilecek bir fedam daha <chuckles> diyor şarkıda. Çok biraz tövbe etmiş birinin hikayesi. Çok güzel bir şarkı oldu.
Yani bu sana rağmen çok içine sinen bir albümmüş gibi değil mi?
Evet.
<chuckles> Çok heyecanlı.
<chuckles> Üstelik albümde 20 şarkı var. Biz şimdi ilk 10'unu çıkarttık ama Bundan sonra artık her ay böyle 2-3 şarkı daha ve üstelik bu ilk 10'da sadece 3 Sezen şarkısı var ama 5 Sezen şarkısı daha gelecek. Yani bu 20 şarkıdan 8'i Sezen Aksu'nun söz müziği. 9 Bir Feda Daha da sözü var filan. Öyle bir albüm. 2 Sena Şener, biliyorsun Sena da müthiş bir kız.
Evet. Çok. Bayılıyorum onu da. Evet.
Bayılıyorum ben de. Bir Cihan Mürtezaoğlu, işte Duygu Soylu, Edis Hafızoğlu, böyle çok Mabel var aynen.
Mabel Matiz.
Şahane şarkı yazarları dışında daha dün yeni çıkacak şarkılarımdan bir tanesini Erkan Oğur çaldı. Benim kahramanlarımdan bir tanesi daha.
Ah! Kimin değil ki?
Yani böyle şey, 2 gündür durmadan o şarkıyı dinliyorum. Yani inanılmaz bir şey oldu. Şarkı şahlandı diyebilirim. İsmail Tunçbilek başka bir şarkıda çaldı. Yani böyle çalan isimlerde, aranjörler de.
Nasıl bir albüm?
Evet. <chuckles> Yaşasın.
Peki bununla ilgili bir görselimiz de var.
Evet.
Ona da bir bakalım mı?
Bir intromuz var galiba.
Evet, yani Türkçesini bulamadım. Teaser, intro hepsi söylenebilir ama bir haberci diyelim.
Evet. Evet.
Albümün habercisi niteliğinde görsellerimiz var. Türkçeleştirebildim ancak bu kadar yapabiliyorum. Beraber izleyelim. Ben ne izledim? Ben ne izledim şu anda tam olarak?
Beğendin mi?
Çok ezber bozan bir şey bu.
<chuckles> Çok teşekkür ederiz. Biz aslında bir günde 8 şarkıya birden böyle görseller çektik. Yani klip değil çünkü bu görüntüler belki bir şarkının sadece 40 saniyesi ama o loop edecek ve şarkıyı mesela dijital platformlarda o şekilde görselleştirdik. Aytekin Yalçın diye şahane bir yönetmen arkadaşım var. Yıllardır birlikte çalışıyoruz zaten albüm kapaklarında da. O şimdi böyle İtalya'yı fethetti, şu an Paris'te yaşıyor. İnanılmaz markaların fotoğraflarını, videolarını çekiyor. Sağ olsun onunla beraber bu yaz böyle Çeşme'de buluştuk ve bir hayallendik bütün şarkılara. Sonra hepsine böyle videolar çektik. Biz de bu introyu paylaştığımızda ve şimdi yavaş yavaş şarkıları da paylaştık.
Gerçekten çok güzel tepkiler alıyoruz, çok mutluyuz.
O! Çok yani gerçekten Ama 8 şarkı diyorsun, 16 saat çok az.
Ama 16 saat sürdü. 8 şarkı. Az bile, evet.
Evet.
Ya ellerimizle yerlere çimler döşemekten hani neler neler yaptık bir gün içerisinde. Artık gün sonunda benim böyle gözlerimi falan açacak halim yoktu ama değdiğini düşünüyorum. Çok içimize sindi.
İçeriği çok kuvvetli, müzikalitesi çok yüksek, görsel anlamda da çok yenilikçi ve çok ezber bozan bir şeyle geliyorsun.
Evet, yaşasın, çok mutluyum. Yani çok da bayağı da vakit geçmiş son albüm yayınlamamdan. Aslında 6. albümüm, hani hiç az değil. Ki tabii benim öncesinde işte Anima var, rock grubu 2006'da, Barana var. Yani böyle albümlerimi sayarken işte Nurbanu basın danışmanımız, ben diyorum ki bu galiba 5. albüm. Yok ya 8 miydi falan, böyle şeyler açıp bakıp sayıyoruz ya artık iyice. Çünkü gerçekten çok fazla üretim var bunca sene içerisinde. Ama hep albümlerimde gerçekten farklı şeyler yapmaya çalıştım. Hep başka bir mevzuyla onlar zaten öne çıktılar. Şimdi Sana Rağmen'de de bu olacak diye hissediyorum.
Of. En sevdiğin şarkı ne Sana Rağmen'de? En zor soru bu bence sana.
Ay evet ya. Yani şu an çok kararsızım.
Bayağı zor bir soru, biliyorum.
Yani bir de dediğim gibi 20 şarkı var şu an.
Evet.
10'unun arasından mı seçeceğim, 20'sinin arasından mı seçeceğim?
Evet. Bu sana sorulacak bir soru değil aslında ama çok zor bir şey bu.
Hiç bilemiyorum. Evet. Çok yani bir de insan şey oluyor böyle dinlerken başka bir şey seviyor ama perform ederken başka bir şeyi seviyor.
Evet. Evet. Seyirci katılınca başka bir şey olacak.
Evet, başka bir şey. Evet, yani onlar çok değişecekler.